beş G beşinci jenerasyon wireless haberleşme teknolojisidir. Diğer jenerasyonlara kıyasla iki önemli noktada çok büyük gelişme yaşanmıştır. Bu noktalardan birincisi data transmisyon hızındaki yükselme, diğeri de data transmisyonda yaşanan gecikmenin mümkün mertebe minimalize edilmesidir. Data transmisyon hızındaki artış on beş gigabit per second, yirmi gigabit per second'lara kadar çıkacaktır. Bu yükselmeyle birlikte aslında son kullanıcı, e, yüksek çözünürlüklü filmleri hızlıca izleyebilecek, herhangi bir donma yaşamayacaktır. Aynı şekilde cloud uygulamalarına da hızlıca bağlanabilecektir. Data transmisyondaki gecikmenin mümkün mertebe minimalize edilmesiyle birlikte de aslında hayatımıza çok sayıda se-, sensör girecek diyebiliriz. Bu sensörlerle birlikte hayatımız çok daha akıllı bir hal alacak. I O T cihazları bize çok sayıda veriyi okuyarak A I entegre sistemlerle birlikte bunları anlamlandıracak. Akıllı hastanelerden tutun da akıllı üretim sistemlerine kadar aslında hep birlikte daha akıllı bir dünyaya doğru yol açacağız.